Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Erdoğan seçim ittifakını genişletmeye devam ediyor. Devlet Bahçeli ile Doğu Perinçek'le Mustafa Destici ile kurduğu o büyük ittifaka tabii ki Putin'in hatırı sayılır bir desteği var. Bir destek de Venezuela'dan geldi sevgili izleyenler. Ülkesini dünyanın en fakir ülkelerinden birisine dönüştüren, petrol zengini ülkesini iflas ettirmeyi başaran, dünyanın en yüksek enflasyon oranına ulaşma başarısını gösteren Maduro, dünyanın en mağdur insanı Erdoğan'ı destekledi. Seçimden hemen önce gelen bu destek tabii ki çok anlamlı. Diyor ki Venezuela Devlet Başkanı Maduro, Türk halkı bilmeli ki Erdoğan'ı çok seviyoruz diyor. Hemen şu aralar birkaç gün içerisinde ben Lukashenko'dan da bir destek mesajı bekliyorum. TRT'nin bir muhabirini göndersinler, TRT'nin bir habercisini göndersinler. Böyle konuk alsınlar, canlı yayın yapsınlar Lukashenko'yla. Kendi halkından seçim çalan, kendi halkına kurşun sıkan, muhaliflerini hapseden, muhaliflerini sürgünlere gönderen, muhaliflerini katleden her kim varsa şu anda demokrasi düşmanı tamamı Erdoğan'ın arkasında saf tutmuş durumda sevgili izleyenler. Tabii ki Erdoğan bu desteklerle yetinmeyecek. Onun çok daha fazla desteğe ihtiyacı var. Hatırlarsanız İstanbul seçimlerini kazanabilmek için, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kaybetmemek için Abdullah Öcalan'dan mektup almışlardı. TRT'de okutturmuşlardı. Sonra da Abdullah Öcalan'ın kardeşini TRT'ye çıkarttırmışlardı. Neden? Koltuk için, menfaat için bunu yapmışlardı sevgili izleyenler. Bir terör örgütü liderinden destek almıştı Erdoğan. Ama tabanı bunu sorun etmedi. Evet, tabanı sorun etmedi ama işin ilginç yanı o destek işe de yaramadı. Bu sefer taktik değiştirmişler. Nasıl mı? Abdullah Öcalan'ın gönderdiği mektup işe yaramayınca bu sefer demişler ki tam tersinden ilerleyelim. Ne yapalım? PKK muhalefeti destekliyormuş gibi bir açıklama gelsin. Nereden? Kandil'den gelsin. Çok ilginç bir şekilde Kandil zamanlaması manidar bir şekilde, son derece anlamlı bir şekilde çıkıyor, böyle bir açıklama yapıyor. Tıpkı İsveç'te birinin Kur'an yakması gibi, tıpkı Hollanda'da birinin Kur'an yakması gibi tam da Erdoğan'ın işine yarayacak, mitinglerde kullanabileceği harika bir gollük pas geliyor sevgili izleyenler. İşte PKK'nın liderlerinden birisi muhalefete 2023 değişim yılı olsun mesajı vermiş. Ve buradan yola çıkarak Yeni Şafak gazetesi demiş ki PKK ile muhalefet altılı masa iç içe. Bunlardaki yüzsüzlükle, bunlardaki utanmazlıkla, bunlardaki ahlaksızlıkla hiçbirimiz baş edemeyiz sevgili izleyenler. Türkiye inşallah şu ikiyüzlülükten, şu sahtekarlıktan, şu zorbalıktan da kurtulur. Seçimlere doğru giderken çok net bir fotoğraf veriyorlar sevgili izleyenler. Nasıl bir topluluk olduklarını, nasıl acımasız olduklarını, nasıl adaletten kopuk yaşadıklarını gösteren çok dramatik bir olay var karşımızda. Sinan Ateş suikastı. Bir türlü gerçek faillere gidilemiyor. Gidilemiyor derken yani bulunamadığından değil. Bütün deliller bir yeri işaret ediyor zaten. Daha dün bir gazeteciye işine bak, işine bak, denildiğini, neden öyle denildiğini biliyoruz sevgili izleyenler. Bugün yeni bir gelişme daha oldu. Sinan Ateş cinayetine ilişkin soruşturmada daha önce gözaltına alınıp serbest bırakılan eski Ülkü Ocakları yöneticisi Tolgahan Demirbaş üçüncü kez gözaltına alındı. Bir de bununla kalmadılar. MHP'de bir özel kalem müdürü, Semih Yalçın'ın özel kalem müdürü olan Emre Y ve bir de avukat Serdar Ö gözaltına alınmış sevgili izleyenler. Vay, adalet takır takır işliyor mu? Yoksa adet yerini bulsun, komşular alışverişte görsün hamleleri mi bunlar sevgili izleyenler? Bir kere cinayetteki, suikastteki en kritik isimlerden birisi olan Tolgahan Demirbaş nasıl iki kez gözaltına alınıyor, serbest bırakılıyor? Peki bu şahısların delilleri yok etmediklerini nereden bileceğiz? Bu şahısların şahitleri ortadan kaldırmadıklarını nereden bileceğiz? Ama savcılar değişiyor, soruşturmalara müdahale ediliyor ve bütün deliller çok net bir şekilde bir yeri ve birilerini gösterdiği halde hepimiz biliyoruz ki oraya kadar gidilmeyecek. Henüz bitirilemeyen Devlet Bahçeli Köprüsü'nün maliyeti 215 milyon Türk lirasından 3.8 milyar Türk lirasına çıkmış. Matematiği kuvvetli olan arkadaşlarımız 3.8 milyarı 215 milyona bölsünler bakalım ne oluyor? Kaç katına çıkmış? Evet, Devlet Bahçeli Köprüsü'nün ülkeye maliyeti gittikçe artıyor. Ama kendisi köprüsünden daha da maliyetli ülke için. Devlet Bahçeli'nin ülkeye maliyeti 3.8 milyarı 100'e katlar sevgili izleyenler. Ve o maliyet gittikçe büyüyor. Ülkeye neler neler kaybettiriyorlar ve seçimlere doğru giderken gerçek anlamda hazinenin dibini sıyıracaklar. Biliyorsunuz ülkeye çok şey kaybettirecekler. Sırf seçimi kaybetmemek için akıldan mantıktan yoksun bir şekilde har vuracaklar, harman savuracaklar. Zaten 20 yılda ülkeye verdikleri zararın çok daha fazlasını verecekler. İsveç Başbakanı, provokatörler NATO üyeliğimizi engellemeye çalışıyor. Evet, onu biz de buradan ağrı görüyoruz. Vallahi hepimiz farkındayız bunun. İsveç'in, Finlandiya'nın NATO'ya üye olmaması için Niye izin veriyorsunuz ya? Niye izin veriyorsunuz? Bakın anlıyorum. İfade hürriyetine duyduğunuz saygı çok değerli. Bu konudaki tutarlı davranışınız, bu konudaki tutarlı duruşunuz çok anlamlı, çok değerli. Hepimizin hayalini kurduğu şeyler bunlar. Ama reel politikaya da bir bakın canım. Duruma da bir bakın yani. Tamam, Kur'an yakan dangalan ağzını burnunu kırın falan demiyoruz. Sadece engel olun. Sadece engel olun. Bu kadar basit, daha büyük zararları engellemek için bunu yapabilirsiniz. Ama garip bir şekilde basiretlerimi bağlanıyor. Ne oluyorsa sevgili izleyenler. En büyük zararı İsveç görüyor gibi düşünüyorsunuz ama en büyük zararı Türkiye görecek sevgili izleyenler. Göreceksiniz. En büyük zararı buradan da Türkiye görecek. Çünkü biz öyle bir ülkeyiz. Dünyanın neresinde kriz çıkarsa çıksın en büyük zarar gelir Türkiye'yi bulur.
Şu anda İsveç'in, Finlandiya'nın NATO'ya girebilmesi Türkiye'nin vereceği onaya bağlı. Ama Türkiye o onayı verir mi? Erdoğan şu anda o onayı verir mi? Tabii ki vermez. Çünkü bir kere seçim meydanında bunları kullanması gerekiyor. Bir de veremez çünkü Putin abisi izin vermiyor. Putin abisi izin vermiyor ama diğer taraftan Amerika abisi de oradan bastırıyor. Çünkü Erdoğan her taraftan paçasını kaptırmış bir lider olduğu için bakalım kim daha iyi bastırırsa, kim daha iyi pazarlık yaparsa, kim daha çok Erdoğan'ın gönlünü alırsa onun dediğini yapacak. Ama orada olan garibana olacak. Gariban memleket oluyor, Türkiye oluyor işte. Cumhur İttifakı'na verdiği destekle bilinen Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ethem Sancak, Türkiye 5-6 ay sonra NATO'dan ayrılacak. NATO'dan çıkmak acil ve farz haline geldi dedi. Evet, Kur'an yakan dangalak da aynı fikirde. Hollanda'da Kur'an yakan faşist de aynı fikirde. Amerika'daki ırkçılar da aynı fikirde. Rusya'da Putin de aynı fikirde. Bütün manyaklar bir araya geldiler. Bütün faşistler bir araya geldiler. Türkiye'yi medeni dünyadan koparmaya çalışıyorlar. Türkiye'de kalan demokrasi kırıntılarını yok etmek istiyorlar. Türkiye'nin adalet ümidinin üstüne beton dökmek istiyorlar sevgili izleyenler. NATO sadece bir sembol burada. Türkiye NATO'daymış değilmiş, bunun faydaları zararları falan bunlar ayrı tartışılır. Ama şu anda Türkiye'yi bulunması gereken, olması gereken ya da ilerlemesi gereken yoldan çıkarıp Rusya'nın, Putin'in uydusu bir devlet haline getirmeye çalışıyorlar. Lukashenko'nun yönettiği Beyaz Rusya gibi bir ülkeye çevirmeye çalışıyorlar. Kukla bir yönetim olsun, uluslararası hukuk, uluslararası kanunlar, insan hakları filan asla giremesin içeri ve içeride Erdoğan muhaliflerine dünyayı zindana çevirsinler gönül rahatlığı içerisinde. Çünkü arada sırada işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Avrupa Parlamentosu filan morallerini bozuyor, canlarını sıkıyor. Tamamen Türkiye'yi oradan koparırlarsa yolsuzlukmuş, hırsızlıkmış, insan hakkı ihlalleriymiş, işkenceymiş, insan öldürmekmiş filan. Kim hesap sorabilecek ki? Putin'e sorabiliyorlar mı? Meral Akşener Erdoğan'a demiş ki bu devletin içinde neler dönüyor, sen bostan korkuluğu musun? Meral Hanım lütfen, lütfen yani. Bu cümleyi söylerken bir ironi yaptığınızın ben farkındayım. Herkes de bunun farkındadır. Yani ülkenin içinde bir şeyler dönecek ama Erdoğan'ın bundan haberi olmayacak, öyle mi? Mümkün mü? Ya bir televizyonda geçen altyazıya bile müdahale ediyor bu adam. Hoşuna gitmeyen altyazıyı bile kaldırttırıyor bir televizyon kanalındaki. Bu adam eline şemsiyeyi alıyor, bıldırcını da dürtüyor, kekliği de dürtüyor. Ülkedeki bütün bıldırcınları ve keklikleri dürten adam o dönen dolaplardan habersiz mi olacak? Bunu da Meral Akşener gayet iyi biliyor. Sonuçta Meral Akşener devleti tanıyan bir insan. Hani devlet adamı derler ya, devlet kadını kendisi. Dolayısıyla Erdoğan bu devletin içinde dönen her şeyin farkında. Hatta bunların birçoğunun bizzat başında duruyor kendisi. Ali Babacan'dan Erdoğan'a partiden ayrılırken neden kal diye ısrar ettin diyor. Hani Erdoğan geçtiğimiz günlerde Ali Babacan'a sen git bebek bezi sat falan dedi ya. Sonra Ali Babacan dedi ki önemli olan helal rızık kazanmak dedi. Helal.
Erdoğan için oldukça uzak bir kelime tabii. Sonra Ali Babacan diyor ki madem öyle diyor, AK Parti'den ayrılırken neden kal diye ısrar ettin? Ali Bey lütfen. Burada yabancı değiliz, biz bizeyiz. Erdoğan'ın o gün size kal diye ısrar etmesi sizi çok sevdiği için değil. Bugün size hakaret ediyor olması da Erdoğan'ın yarın bir gün yeniden size teklifle gelmeyeceği anlamına da gelmiyor. Bunu siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Şu an Deva Partisi'nin diyelim ki %3, %4, %5 oyu var, ne kadar varsa. Erdoğan bunu kendi kasasına katabileceğini bilsin, azıcık bir ışık görsün, yine gider Ali Babacan'ın yanına en güzel cümleleri kurar. Erdoğan için dost düşman diye bir şey yok. Erdoğan kendi menfaatini düşünür yani. Bunu Ali Babacan gayet iyi biliyor. Ama tabii ki bunu da söylemesi lazım. Sonuçta madem bu kadar değersiz, madem bu kadar önemsiz, madem bu kadar liyakatsiz birisiydi Ali Babacan, neden yıllarca bakanlık yaptırdın? Neden yıllarca Türkiye'nin Avrupa Birliği politikalarını emanet ettin, ekonomi politikalarını emanet ettin diye sormazlar mı adama? Tabii ki sormazlar sevgili izleyenler. Ne diyorsunuz ya? Ne diyor Erdoğan'a tabanı? Öyle bir soru mu soracak sizce? Cevabı çok basit. Aldatıldık. İkna oldular işte. Bitti. Bütün sorular gömüldü toprağa. Aldatılmış ya reisimiz, yazıktır, günahtır. Gelen aldatıyor, giden aldatıyor. Bir de böyleleri var sevgili izleyenler. Maalesef böyle açıklamalar yapan muhalefet milletvekilleri var. Muhalefet temsilcileri var. Seçimlere doğru gidiyoruz. Sürekli anketler yapılıyor. Ve bu anketlerin ortalamasını aldığınızda aşağı yukarı karşımıza bir fotoğraf çıkıyor. Gerçekten şu anda bıçak sırtı bir durum var. Altılı masayla, yani Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı gerçekten başa baş gidiyor şu anda. Bir ara Millet İttifakı gerçekten 3-4 puan 5 puan öndeydi. Ama gördüğümüz fotoğraf şu ki HDP kimi desteklerse, nasıl bir duruş alırsa ona göre bir seçim sonucuyla karşı karşıya kalacağız. Ama Tuncay Özkan çıkmış diyor ki bir firmanın yaptırdığı gizli bir anket bana geldi. Allah Allah, niye gizli? Neden gizli? Ve bu anket sonucuna göre Erdoğan'ın oyu %26 gözüküyormuş. Tamam o zaman. Tamam ya, çalışmaya gerek yok ya. O zaman salalım biraz rahat rahat yani. Ne diyorsunuz ya? Nasıl %26'ya? Kimi kandırıyorsunuz yani? Kimi kandırıyorsunuz? Gerçekten amacınız ne burada? Nerede yapılmış bu anket? Böyle bir sonuç yok sevgili izleyenler. Böyle bir sonuç yok. Üzgünüm ama yok. Keşke olsaydı. Vallahi çok sevinirdim. Bırakın %26'yı. Ben Erdoğan'ın bunca hırsızlıktan, yolsuzluktan ve adaletsizlikten sonra %10 bile oy almasını kabullenemiyorum. Ya beni dehşete düşürüyor. Allah Allah, nasıl oluyor da milyonlarca insan bunca hırsızlığı, yolsuzluğu, felaketi, adaletsizliği, zulmü nasıl görmüyorlar? Ya da görüyorlarsa nasıl bunu kabullenebiliyorlar? Keşke %26 değil de %6 olsa. Hepimiz gönülden istiyoruz. Ama ortada da acı bir gerçek var. Seçimlere doğru giderken böyle yok gizli bir anket sonucu geldi, o geldi, bu geldi. Geçiniz lütfen. Herkes görevini yapacak. Herkes çalışacak. Her zamankinden daha çok çalışacak. Parti ayrımı gözetmeksizin herkes çalışacak. Lidermiş, vatandaşmış fark etmez, herkes çalışacak. Ve ülkeyi felaketten kurtarmak için çaba gösterecek. Böyle gizli anket sonuçları açıklayarak insanların aklını bulandırmanın hiçbir anlamı yok.
Ve sevgili izleyenler, kurtulmamız gereken zihniyetin harika bir özeti var karşımızda. Eski Devlet Demiryolları Genel Müdürü'nün bir tane firması varmış. Bu firmaya 1.6 milyar liralık ihale verilmiş. Firmanın adı da DHA. Evet, karşımızda gerçekten bir deha var sevgili izleyenler. Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü'nden ayrıldıktan sonra 1.6 milyar liralık kamu ihalesi almış bu şahıs. Öncelikle haram zıkkım olsun. Yani onu söyleyelim, bu haram zıkkım olsun. Ama asıl konu o değil. Yaptıkları hırsızlıklardan, yolsuzluklardan önce çok daha önemli bir şey var. Bu şahsın genel müdürlük yaptığı dönemde Çorlu'da 25 insan, Ankara'da 9 insan tren kazalarında öldü. Katliamlarda öldü insanlar. İnsanlarımızı kaybettik. Çocuklar öldü, kadınlar öldü, gencecik kız çocukları öldü, delikanlılar öldü. Aileler paramparça oldu. Ve bu herif istifa etmedi. Ve bu herif zerre kadar utanmadı. Zerre kadar pişmanlık duymadı. Ve gördüğünüz gibi böyle birbirlerinin sırtlarını sıvazlıyorlar. Birbirlerine öyle bir kenetlenmişler ki kutlu dava dedikleri şey leş kokuyor. Pislik akıyor her taraflarından. Sevgili izleyenler, lütfen görmüyor musunuz? Katiller, zalimler, yüzsüzler, utanmazlar, ahlaksızlar, demokrasi düşmanları, insan düşmanları, hayvan düşmanları, çevre düşmanları, doğa düşmanları hepsi kenetlenmişler. Sırf güçlerini kaybetmemek için ittifak kurmuşlar. Ama Türkiye'deki insanlar, iyi insanlar, adalete inananlar, adalete ihtiyaç duyanlar, Türkiye'yi karanlıktan kurtarmak isteyenler, çocuklarımızın geleceğini kurtarmak isteyenler neden bir araya gelemiyorlar? Neden dayanışma gösteremiyorlar? Görmüyor musunuz? Zerre kadar utanma var mı? Zerre kadar pişmanlık var mı? Zerre kadar vicdan var mı? Bu adam kendisine Twitter'dan hesap sormaya çalışan Oğuz Arda'nın annesini Twitter'dan engellemiş bir adam. Bu kadar vicdansızlar. Bu kadar ahlaksızlar. İnsanlıktan nasiplerini almamış bu canavarlara karşı Türkiye'nin bütün vicdanlı insanlarının bütün ayrıştıkları noktaları bir kenara bırakıp ortak bir noktada bir araya gelmesi gerekiyor. Türkiye'nin adalete ihtiyacı var. Ve bunun için de hepimizin hep beraber mücadele etmesi gerekiyor. Şu kirli, leş gibi kokan zihniyetten acilen kurtulmamız lazım.